Herkese merhabalar sevgili canlar, tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, günün mesajlarıyla karşınızdayım. Bugün tek desteğiyle size rehberlik vereceğim ama her burç için üç tane kart seçeceğim destenin içinden arkadaşlar. Biliyorsunuz Osho destem. Ee, gerçekten de çok hoş bir deste. Her zaman severek kullandığım bir deste. Bugün rehberliğimiz sadece Osho dönüşüm tarotundan olacak. Kartlarımızı seçeceğiz ve hemen rehberliğimizi vereceğiz. Umarım herkes için faydalı olur, bir yol olur ve bir ışık olur diyerek açılımımıza başlayalım bakalım koç arkadaşlarımla. Evet, herkese en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum öncelikle. Evet, koç arkadaşlarım, sevgili koçlar, bakalım Osho size neler söyleyecek? Evet, Koç burcu. Birinci kartınız, ikinci kartınız ve üçüncü kartınız. Evet, birinci kartınız aç gözlülükten de öte demiş. İkinci e, kartınız bir fincan çay. Üçüncü kartınız da yenilenme. Tabii burada aslında e, buradaki cümleler e, tam metni yansıtmıyor ya da tam temayı yansıtmıyor. Biraz böyle değişik e, enerjileri var kelimelerin. Ama tabii ki ben size bunları açıklayacağım sevgili arkadaşlarım. Diyor ki burada ilk metin aslında e, tam da olması gerektiği gibi açık gözlülükten, aç gözlülükten de öte diyor. Yani aç gözlü insanlara dikkat edin diyor. Sizi sömüren insanlara dikkat edin diyor. Size iyi gelmeyen insanlara dikkat edin diyor. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimi. Onlardan kendinizi korumanız bir zaman korumanız e, gereken bir zaman dilimi. Ve bir fincan çay kartı da diyor ki bu aslında anı yaşamayı ve farkındalığı temsil ediyor. Hani bir fincan çay içerken bile o anın içinde ol. Geçmişte dolaşma, geleceğe gitme. Yani şu anda anı yaşamanızı söylüyor size sevgili koçlar. Çünkü anı yaşamayı biz es geçiyoruz. Ee, bazen kafamız çok dolu oluyor, bazen gelecekte e, geleceğe gidiyoruz, bazen geçmişte kalıyoruz. Ama önemli olan şu anı yaşamak her zaman için. Ve bir yenilenme gözüküyor bakın hayatınızda yeni bir değişim dönüşüm rüzgarları var sanki. Yenileneceğiniz, arınacağınız, böyle temizleneceğiniz bir zaman dilimi. Evet, umarım o yenilenmeler, o arınmalar olur hayatınızda. Evet.
Balık burcu, ay boğa burcu, balık nereden çıktı? Evet sevgili boğalar, boğa arkadaşlarım için Osho kartlarımız ne der? Şöyle yapalım. Aa, aynı kart çıktı. Koçlara da bu kart çıktı. Açgözlülükten de öte, yolculuk ve birlik. Evet. Evet arkadaşlar, açgözlü insanlara dikkat edin. Sizi manipüle eden insanlara dikkat edin. Bazı insanlar gerçekten de hiçbir şeyle yetinmez. O yüzden ya sizi manipüle eder ya da sizden çıkar sağlamak ister. Açgözlü kişilerden sanki biraz e, uzak durmanız gerekiyor. Etrafınızda böyle kişiler, durumlar varsa sevgili boğalar, buna karşı uyarıyor sizi. Aynı zamanda da yolculuk kartı çıktı. Bakın bu yolculuk kartı reel bir yolculuk olabilir. Bir, bir yere gitmek, iş seyahatleri ya da tatil amaçlı olabilir. Ya da kendinizden kendinize yaptığınız, içinize döndüğünüz, e, içinizdeki içsel bir yolculuk da olabilir. Belki ihtiyacınız vardır. Ve birlik bilinci her zaman için e, belki aile içinde birlik bilinci, kendi içinde birlik bilinci. Ee, tabii ki biz e, tek varlıklar değiliz, yani tek yaşayamıyoruz, sosyal varlıklarız. O yüzden bazı durumlarla, bazı konularla alakalı gerektiğinde o birlik bilincini hissetmek değerli olacak. Ha, belki aile içiniz, aile içinde de olabilir. Çünkü en e, e, küçük oluşum ailedir. Belki ailenizin içinde bir birlik bilinci olması gerekiyordur. Bunu da söyleyebilir. Evet. İkizler, sevgili ikizler, Osho kartlarımız bakalım size ne söyleyecek, tavsiyeleri neler? Evet, açalım bakalım. Merkezde kalmak, evet, merkezinde kalmak çok değerli. Birlik bilinci ve zeka dedi. Burada arkadaşlar her zaman için kendi merkezinizde kalmanız gerekiyor. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi lütfen kendi merkezinize oturtmayın. O yüzden e, biraz kendin olmak, biraz merkezinde kalmak çok değerli olacak. Hani bu çocuğunuz bile olsa, anneniz bile olsa, babanız bile olsa e, kendi merkezinizde siz olmalısınız. Yani siz kendi kendinizi yönetmelisiniz. Biraz birlik bilincini aşılıyor bu kart.
hayatımızda. Evet, birlik bilinci çok önemli. Ee, aslında en küçük birlik bilinci de ailede başlıyor. Belki bu ara ailenizle alakalı bir birlik, bir beraberlik olması gerekebilir hayatınızda ve zekanı kullan diyor bakın. Evet. Zekanı kullan dedi, merkezde kal dedi ve birlik dedi. Şu ara belki yapacağınız aksiyonlarla, işlerle, kafanızdaki durumlarla alakalı zekanızı kullanmayı, stratejik davranmayı unutmayınız. Evet yengeçler. Yengeç burcu. Üç kartımızı yengeçler için seçelim bakalım. Aydınlanma dedi. Açgözlülük dedi. Açgözlülük çok çıktı. Ee, eşsizlik dedi. Evet arkadaşlar. Sanki bir aydınlanma yaşayacaksınız hayatınızda. Bir farkındalık, spiritüel konularla alakalı olabilir sevgili yengeçler. E, spiritüel bir aydınlanma, bir farkındalık ya da üç D'de yani üç boyutlu dünyada bir farkındalık da olabilir. Bazı göremediğiniz şeyleri, gördüğünüz durumları e, anlayabilirsiniz hayatınızda. Aydınlanma ve farkındalık var. Aynı zamanda açgözlü insanlardan biraz uzak durmanız, me-, e, manipülatif insanlardan biraz uzak durmanız, hani sizi manipüle etmek isteyen kişilerden uzak durmak değerli olacak. Çünkü bazı insanlar insanları semir, e, sömürmek için hani bir şeyler yapıyor ya kendini böyle aciz gösteriyor, sizin iyi duygularınızdan yararlanıyor. Buna lütfen dikkat edin. Etrafınızda böyle açgözlü kişiler varsa biraz uzaklaşmak gerekiyor. Ve burada da diyor ki sen tek ve eşsizsin. Hiç kimse hiç kimseden üstün değil, bunun farkına var diyor. Hani bazen bir kendimizi beğenmiyoruz, işte biraz böyle kompleks yapıyoruz. O yüzden buna karşı uyarıyor. Sen eşsizsin diyor, tam ve bütünsün diyor. Kimse kimseden gerçekten de üstün değil. Herkes olması gerektiği gibi, yani şahsına münhasır. Evet aslanlar, Aslan Burcu. Aslanlar için şöyle bakalım ne geliyor. Evet.
En büyük mucize, güzel. Bilgiden vazgeçmek ve dua kartı çıktı. Evet. En büyük mucizeyle sanki gerçekten de o mucizelere gebesiniz. Hayatınızda güzel durumlar, belki dileklerinizin gerçekleşmesi olabilir. Hani bu olmaz ki, ancak bir mucize olması lazım dediğiniz noktada sanki bunlar gerçekleşecek arkadaşlar. Biraz bilgiden vazgeçmek, biraz kendi vizyonunu belirlemek değerli olacak hayatınızda. Hani tabii biz bir şeyleri biliyoruz, bakıyoruz, öğreniyoruz ama biraz da kendi vizyonunu belirle diyor burada. Kendi kendine, yani sen de bir şeyler düşünebilirsin, sen de bir şeyler yapabilirsin. O yüzden kendi vizyonunuzu belir, e, hayata geçirmeniz öneriliyor ve dua diyor. Dua, seremoni. Evet, biraz meditasyona çağırıyor, biraz duaya çağırıyor. Belki isteklerinizle alakalı, olmasını istediğiniz şeylerle alakalı. Evet, siz sanki büyük mucizelere gebesiniz ama bunun yanında da biraz dua. O isteklerinizle alakalı sanki iyi gelecek. Belki siz dua ettikçe o mucizeler hayatınızda teker teker tezahür edecek. Evet sevgili Başaklar. Başak Burcu. Aa ne güzel. Cennetin kapıları çıktı, samimiyet çıktı ve bir fincan çay çıktı. Evet. Sanki öyle bir şey olacak ki arkadaşlar. Hani cennetin kapılarının açılması gibi. Hayatınızda çok güzel şeyler var. Yani güzel şeylere gebesiniz. Evet, sanki e, hani ol, e, olmasını istediğiniz bir şeyler olur hayatınızda ama ya nasıl olacak dersiniz. Tam da bu noktada sanki size cennetin kapıları açılıyor. Çok güzel e, durumlar olacak sanki hayatınızda. İstekleriniz, dilekleriniz olabilir. Yani artık cennetin kapıları sizin için açılıyor. Çok güzel çıktı. Evet ve samimi duygularla e, belki insan ilişkileriyle alakalı daha samimi olmak ya da samimiyetsiz kişilerden uzak durmak olabilir samimiyet kartı. Gerçekten e, size samimiyetle davranmayan kişilerden belki kendinizi elimine etmek olabilir. Aynı zamanda bir fincan çay da bize farkındalığı söylüyor.
Ee, evet, e, ismi biraz değişik ama bir fincan çayı bile içerken anın içinde ol diyor. Çünkü biz bazen geçmişe takılıyoruz. O anı kesinlikle yaşayamıyoruz. Ya da geleceğe odaklanıyoruz, yine o anı yaşayamıyoruz. O yüzden bir fincan içtiğin çay bile çok önemli. Onu içerken bile onun tadına var. Hani biz belki çay içiyoruz ama başka şeyler düşünüyoruz. Ya da bir yemek yiyoruz ama başka şeyler düşünüyoruz. Ve onun tadını da alamıyoruz. Bunu söylüyor. Yani anda kal ve anı yaşa diyor size. Evet, cennetin kapıları, samimiyette kal ve anı yaşa. Evet, teraziler. Teraziler için bakalım kartlarımız neler der. Tetikte olmak diyor bakın, bir konuyla alakalı sanki tetikte olmanız gerekiyor. Geçmişi bırak ve gizli lütuflar. Güzel çıktı. Evet, bir tek burada bir uyarı var. Hani böyle biraz hayatınızda e, düşmanlıklar varsa, e, biraz sıkıntılar varsa bazı kişilerle, durumlarla bazen oluyor. Mesela iş hayatında e, örnek veriyorum, rekabet ortamları. Biraz bir şeylerle alakalı tetikte olmanız öneriliyor. Hani hayatınızda bildiğiniz böyle biri varsa, birbirinizden hoşlanmıyorsanız, bir düşmanlık durumu varsa, ha belki kıskanan kişiler de olabilir, sizin bilmediğiniz, hissetmediğiniz. O yüzden bu ara biraz tetikte olmanız öneriliyor. Aynı zamanda diyor ki bakın, geçmişi artık bırak. Geçmiş geçmişte kaldı. Sen şu anı yaşa. Evet, sanki geçmişe çok mu takılı kalıyorsunuz? Onun ağırlıklarını, onun yükünü mü taşıyorsunuz hayatınızda? Buna lütfen biraz dikkat edin. Geçmişi bırakmanız öneriliyor. Ve hayatınızda gizli lütuflar olacak sanki bakın. Çok güzel. Evet. Yani hiç ummadığınız bir yerden bir lütuf, bir şey, bir durum gelebilir hayatınızda. Yani gizli lütuflar sizinle. Bir mucize gibi yani. Mucizelere gebe olabilirsiniz. Yani ilahiden gelen e, mucizeler de lütuflar da olabilir hayatınızda. Evet sevgili akrepler. Akrep burcu için bakalım Osho kartları neler söyleyecek.
Taklit dedi, ruh halleri dedi, bilgiden vazgeçmek dedi. Evet. Burada diyor ki bakın kimseyi taklit etme. Sen olduğun gibi tam ve bütünsün. Hani bazen bazı insanlara özeniyoruz, hani taklit etmek istiyoruz. Herkes için olabilir bu ama sen özgün ol diyor bakın. Çünkü herkesin nasıl söyleyeyim, herkes kendi şahsına münhasır, münhasırdır. Ve herkes zaten olması gerektiği gibidir. O yüzden taklitlerden kaçınınız diyor. Ve biraz şu ara e, ruh hallerinizde değişmeler olabilir. Belki iniş çıkışlar. Özellikle ayın evrelerinde olur bunlar. Belki dolunay zamanlarında olur. Ama burada diyor ki ruh hallerine dikkat et. Hani duygularının esiri olma, duygularını sen yönet. Evet, ruh hallerine biraz dikkat etmeniz gerekiyor. İniş çıkışlar varsa. Ve bilgiden vazgeçmek, artık bildiğin her şeyi unut. Ee, birçok bilge kişi bunu söyler. Kendi vizyonunu belirle. Hani biz her yerden bilgi alıyoruz. Evet, bilgi almak güzel bir şey ama bir yandan da kendi vizyonumuzu belirleyemiyoruz. O yüzden kendi vizyonunu belirle. Artık bazı şeyleri bırak diyor bakın. Belki yeteri kadar olgunlaştın diyor. Arada bir bilgileri yenilen, yenilemek gerekiyor yani hayatımızda. Bunu söyleyebilirim. Evet. Yay burcu, yay arkadaşlarım için kartlarımızı seçelim bakalım. Abdal yürek. Aa ne güzel. Yeni başlangıçlar var. Cehennemin kapıları var ve umut var. Evet arkadaşlar, Abdal yürek kartıyla sanki hayatınızda yeni durumlar, yeni başlangıçlar olabilir. Çünkü bu kart yeni başlangıçları temsil ediyor ve aynı zamanda adım atmanızı öneriyor. Hayatınızda yeni başlangıçlara adım atmak, hayatınızda yeni bir sayfa açmak, daha cesur davranmak, e, hayatınıza bir yol çizmekle alakalıdır. O yüzden yeni adımlar at diyor. Burada cehennemin kapıları, biraz hayatınızda ufak tefek sıkıntılar olabilir. Ama onları aşamayacağınız e, için değil. E, burada biraz e, sıkıntı yaşayan arkadaşlarım olabilir cehennemin kapılarıyla. Yani şunu söylemek istiyorum. Size iyi gelmeyen, Ee, yanında kötü hissettiğiniz ya da biraz düşmanlıklar varsa, biraz sıkıntılar varsa bu ara sıkıntı yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Orada, burada da diyor ki bakın ama umut hep var. Evet, hayatınızda her zaman umut olsun. Umut çünkü çok önemli. Çünkü biz umut ettiğimiz kadar yaşıyoruz. Ee, o yüzden umut çok önemli. Umudunuzu hiçbir şekilde, hani burada böyle sıkıntılı durumlar olsa bile diyor. Şöyle yapalım. Sen atman gereken adımları at. Hayatında bazı köstekler, bazı sıkıntılar olsa da umut hep var diyor bakın. Çok güzel. Üç kart birbirini tamamladı. Evet. Oğlaklardayız. Oğlak Burcu. Evet sevgili oğlaklar. Öğrencilik, ego, nihai kaza. Evet, nihai kaza arkadaşlar bir aydınlanmayı temsil ediyor. Sondan başladım ama hoşuma gitti. Sanki hayatınıza daha bilgece ilerleyebileceğiniz, bir şeylerin farkına varacağınız, özellikle spiritüel konularla alakalı bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Ya da normal üç boyutlu dünyada hayatınızda bazı şeyleri fark etmek, farkındalık kazanmak da olabilir bu. Evet. Umarım öyle de olur. Güzel bir farkındalık, güzel bir yenilik. Hani bilgeliğe giden yolda ilerlemek. Egolara dikkat et diyor bakın aynı zamanda. Ee, ya da egosal kişilere karşı da dikkat etmeniz olabilir bu. Hem kendi egolarınıza yenilmemek, hem de karşınızdaki kişilerle alakalı size egosal davranılıyorsa, manipülatif davranılıyorsa onlarla alakalı biraz böyle set çekmek değerli olacak. Bağımlılıkları temsil ediyor aynı zamanda. Lütfen bağımlılıklarınız varsa alkol, sigara, ne bileyim başka değişik bağımlılıklar. Ee, yani sizin için kötü olan ama bırakamadığınız şeylerdir biliyorsunuz bağımlılıklar. Onlara dikkat, onlardan kurtulmak önemli olacak. Ve eğitim ve e, öğrenim, öğrencilik kartı çıktı. Ee, belki şu anda beni e, genç arkadaşlarım izliyor olabilir. Ee, belki biraz eğitim almak, eğitim öğrenim e, olabilir hayatınızda. Ya da e, siz bir yetişkin bir bireyseniz hayatınızda böyle bir takım yeni eğitimler, e, belki iş kolunuzla alakalı biraz destek anlamında olabilir. Eğitim almak, kendini geliştirmek olabilir. Merak ettiğiniz konularla alakalı ilgilenmek, kendinizi belki spiritüel konularda hani geliştirmek de olabilir bu aynı zamanda. Eğitim ve öğretim al diyor.
Evet, geldik sevgili kovalara. Kova burcu. Ego dedi. Kendi kendini kabullenme dedi. Güzel. Ve endişe dedi. Acaba niçin endişe duyuyorsunuz arkadaşlar? Hani şu anda hayatınızda biraz sıkıntılar mı var? Tabii günlük bakıyoruz ama tabii birkaç güne de yansıyabilir enerjiler. O endişelerden e, uzak durmanız. Hani endişe içinde oldukça endişeyi çekiyorsunuz. Hani burada endişe ettiğiniz bir şey var ise eğer, onun için ne yapmalıyım? Ee, bir an önce adım atıp o adımları teker teker değerlendirmek. Yani o enerjinin içinde sürekli durarak, mesela bütün gün endişedesiniz ama hiçbir adım atmıyorsunuz. Buna lütfen dikkat edin. O enerjiden kurtulmaya çalışın ve aklı selim bir şekilde ne yapabileceğinize bakın diye öneriyorum. Kendi kendinizi kabullenmeniz çok değerli olacak bu zaman diliminde. Kendini sevmek, kendini olduğu gibi kabul etmek. Çünkü hepimiz biriciyiz kendi içimizde. Ee, hepimiz kendi içimizde tam ve bütünüz. O yüzden kendi kendinizi e, kabullenin. Kabullenemediğiniz şeyler varsa biraz barışık olmaya çalışın kendinizde diyebilirim. Ve egolar. Egosal kişilerden biraz uzak durmak. Manipüle edici kişilerden biraz uzak durmak. Ego aynı zamanda bağımsızlık, bağımlılıkları temsil ediyor arkadaşlar. Hani zararlı alışkanlıklar, çok yemek yemek, sigara, bağımlı bir ilişki olabilir hayatınızda. Bunlardan da sanki artık kurtulmanız gerekiyor. Evet, son olarak balık arkadaşlarım. Balık burcu. Tek uçluluk, aptal yürek, kendini kabullenme. Evet, kovalara da çıktı bu kart arkadaşlar. Kendi kendinizi kabullenemiyor musunuz acaba? Hani beğenmediğiniz tarafların bir şeyleri kabul etmemek ama siz gerçekten de kendi içinizde tam ve bütünsünüz böyle bir durum varsa. Kendinizi sevin, kendinize güvenin. Evet, kendi kendinizi olduğu gibi kabullenin. Çünkü siz tam ve bütünsünüz bu şekilde arkadaşlar. Kendinizle biraz barışık olmak çok değerli olacak. Evet, aptal yürek kartıyla da sanki hayatınızda yeni sayfalar açabilir bu dönemde. Ve o sayfaların açılması için sizin biraz harekete çağırıyor kartlar. Adım at diyor. Güzel şeyler olacak diyor. Daha cesur, e, hissedebileceğiniz bir zaman dilimi. E, bu tarotta sıfır numaralı kartı temsil ediyor arkadaşlar. Hemen hemen ona benzer bir kart. Yani hayata yeni atılan birini temsil ediyor. Ve bu yolda da ilerlemek hayatınızda e, yeni başlangıçlar yapmak üzere yola çıkmanın sanki tam zamanı sizler için. Ve tek uçluluk kartıyla da diyor ki hedefine odaklan. Bakın burada bu kişi hedefine odaklanıyor, fokuslanıyor. Siz de hayatınızda neye odaklanıyorsanız onunla alakalı önce kendinizi kabul ederek, cesaretinizi toplayarak, adım atarak ve fokuslanarak sanki onları e, hayatınıza sokabilirsiniz diyebilirim. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere bir ışık olmuştur, bir fayda olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.